Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda sizlerden yorumlar kısmına altcoin'lerinizi yazmanızı istemiştim. Bunların hem bazılarının teknik tarafına hem bazılarının haber akışına hem de genel bir altcoin'ler hakkında konuşma yapacağım bir video olacak bu video. E, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. E, burada bahsedeceklerim arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir ya da tamamen objektif olacağım. Hani buradaki coinlerin hepsini ben tutmuyorum. Aralarından tuttuklarım da var tabii ki. Ama buradaki coinlerin hepsini ben tutmuyorum. Ee, burada genellikle aslında bakarsanız yaygın coinler zaten bunlar. Ee, sizler benden istediniz ve bunun objektif bir analizini yapıyorum. Eğer sizlerin tuttuğu altcoin'e kötü bir yorumda bulunursam lütfen bunu yanlış anlamayın. Tüm samimiyetimle e, sizleri de sevdiğim için özgürce e, burada objektif bir şekilde düşüncelerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. E, şimdi ilk olarak başlayalım arkadaşlar. F T M ile başlayacağız. Yine yorumlarda gelen bir altcoin. Burada F T M'nin hakkında ufak bir şey söyleyeceğim. Burada Ethereum tarafında bazı yazılım destekleri aldıklarını ve proje tabanında e, fena olmayan bir projeye sahip olduklarını biliyorum. E, yine duyum olarak ve birazcık kendi ufak çaptaki araşma, araştırmalarımdan dolayı. E, şu anda burada ama teknik tablosuna odaklanacağız. Haberiniz olsun teknik analizine. E, şimdi arkadaşlar ilk periyotta F T M'de ciddi bir fiyat düşüşü var ama şöyle de bir e, arz dengesine baktığımız zaman iki buçuk milyar tane F T M var. E, ve geçtiğimiz zamanlarda ulaştığı fiyatlara da bakarsak şöyle aşağı yukarı e, uzun zamandır sektörde var olan biri olarak fiyat tahmini edebileceğim konumlar burada yaklaşık olarak bir dolar bantları olabilir benim uzun vadede. E, burada piyasaya bir hareket geldikten sonra bir dolara hızlı bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum yine. Tabii projeyi salmazlarsa, projeye yüklenmeye, yatırım yapmaya, çalışmaya devam ederlerse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, kısa vadede şu anda tam destek konumunda durmaya çalışıyor ama destekte kırılmış gibi arkadaşlar. Kısa vadede e, aşağı yönlü düşüşler gözlemleyebilirsiniz F T M'de. E, bu tabii ki hem piyasalardan dolayı kaynaklı olan bir düşüş, düşüş hem de Bitcoin'in durumundan kaynaklı olan bir düşüş durumu söz konusu kısa vade içerisinde. E, ama burada e, ilk hedef konumu dediğim gibi burada hatta tam bir dolar bantları da değil arkadaşlar. Burada bir yirmi dört bantlarına bir F T M yürüyüşü gelmesi muhtemel olabilir. Çıkış fiyatlarına kadar düşmüş. Bu da tabii ki birazcık korkutmuyor değil arkadaşlar. Neden korkutmuyor? E, yani çıkış fiyatı dediğim Binance'de listeleme fiyatı yaklaşık buralarmış zaten, yine o bölgeye çekilmiş. E, burada arzını düzgün kontrol etmek lazım. Tutan arkadaşlar arada sırada böyle e, uzun vade tutuyorlarsa birkaç haftada bir, ayda bir şuradaki arzı kontrol etsinler. Buraya yeni bir arz yükleniyor mu? Ee, burada mesela maksimum üç milyar var ya, şu anda dolaşımda iki buçuk var.
Yani burada aslında arada bir altı yüz milyar tane, e, pardon altı yüz milyon tane bir boşluk var. Yani piyasaya birazcık daha F T M sürülebilir. Bunu da lütfen dikkatli bir şekilde incelesinler. Böyle bir durum olursa fiyatın yine aşağı çökmesine sebep olabilir. E, bu konuda da dikkat ettikten sonra şimdilik yorumlarım bu kadar benim F T M'de. Teknik tabloda destekteyiz ama destek kırılmış gibi duruyor arkadaşlar. Kısa vade düşüşlere e, hazır olmak lazım. Burada bir sonraki hani böyle atak gelirse eğer ilk periyotta yürüyeceği yer sıfır otuz dokuz bölgesidir. Onun akabinde bu bölgenin kırılımında farkındaysanız zıplama bölgesi, yani sıfır kırk sıfır otuz dokuz F T M'de zıplama bölgesi. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi tarihine baktığınız zaman burada bu bölgenin kırılımı sonrasında bir retest gelmiş buraya, yani kırılıp kırılmadığından bir emin olmuşuz. Ardından ciddi bir fiyat sıçraması gerçekleşmiş. E, şu anda tekrardan aslında sıfır kırk bölgenin oldukça önemli bir bölge olduğunu hatırlatmakta fayda var F T M'de. Bu bölgenin kırılımları yukarı yönlü, e, bir sıçramaya sebebiyet verebilir fiyatta F T M için. Onun dışında sıradaki altcoin Matic arkadaşlar, Polygon. E, bunu sizle birlikte zaten uzun süre konuştuk. Geçtiğimiz haftalarda çok ciddi bir haber akışı söz konusuydu ki geçtiğimiz günlerde bir de Nike ile anlaşma yaptıklarını duyurdular. Aslında Matic tarafı oldukça çalışıyor bu son zamanlarda. Piyasanın tersine geldi birazcık. Çok güzel haber akışı vardı. E, J P Morgan ya dünyanın en büyük yatırım bankalarından bir tanesi, belki de en büyüğü. E, burada ilk aslına bakarsanız işlemini gerçekleştirdi Polygon ağı üzerinde. E, bu böyle güzel bir haber akışı sonrası fiyatlamıştık yukarı yönlü. Akabinde gelen anlaşmalar olsun, fiyatın kendi alıcılarından dolayı da yükselişi olsun. Güçlü bir yapısı vardı Matic'in. Ama şu anda arkadaşlar piyasanın birazcık e, şeyine gitti, hani kurunun yanında yaş dayandı gibi oldu. Birazcık Matic şu anda gözden düşmüş, momentumunu kaybetmiş durumda. Ben bu hareketi aslına bakarsanız piyasaya bağlıyorum, piyasanın koşullarına bağlıyorum. Matic özelinde bir düşüşten söz etmiyoruz sonuçta. Bütün kriptoda bir e, kötü bir buhran dönemi söz konusu. İnsanlar gerçekten sıkılmış. Ben özellikle dikkat ediyorum. Eskiden e, mesela izlenme sayıları aşağı yukarı yine videoların aynı geçtiğimiz birkaç aya göre, ama son yaşanan olaylardan sonra, bu F T X'in çöküş olaylarından sonra artık yorumlarda görüşlerinizi belirt-, belirtmiyorsunuz. Yani biraz daha e, sizler de bıkmış durumdasınız piyasadan, birazcık umutlarınızı kaybetmiş durumdasınız. Bunun farkındayım. En tam şekilde sizlere destek olmaya devam ediyor olacağım ben. Elbet ki e, ilk defa görmüyorum arkadaşlar. Ben uzun süredir, özellikle borsalarda da uzun süredir piyasanın içinde olduğum için bu dönem dönem gerçekleşen bu krizlerde çok can yandığından e, birinci e, şahıs olarak bunu hissediyorum ben. O sebeple bunu sizlere de söylemek istedim. İçimden geldi. Burada Matic tarafında şuradaki sıfır doksan beş bir dolar bantları arasındaki bölgenin kırılımı Matic'te yeni bir yürüyüşe yol açabilir arkadaşlar. Direnç konumu aşağı yukarı oraya tekabül ediyor.
Destek konumuysa burada sıfır yetmiş altı bölgesi. Eskiden beri takip eden kullanıcılar biliyorlar ki ben Matic'te tekrar bir sıfır elli seviyelerine düşse de alsam diye uzun süre bekledim, bekledim, bekledim ama oraya asla düşmedi arkadaşlar. Bu sebeple hani bazen hani siz diyorsunuz ya hocam ne yapalım, şöyle mi yapalım, böyle mi yapalım? Gerçekten bunu öngörmek çok zor. Hani belki de en doğru alım fırsatı fiyat eğer seviyeler uygunsa hani bunun sıfır seksenden mi aldık, sıfır altmıştan mı aldık bakılmaması gerekiyor diye düşünüyorum bir yandan da. Çünkü bakın ben buradaki dalgayı kaçırmış oldum, Matic'teki bu yükseliş dalgasını. Bunun sebebi inatla sıfır elli seviyelerini beklemiş olmamdı. Bu da e, hem kendime ufak bir eleştiri olsun hem de sizlere belki e, bu tecrübeden e, bir fayda sağlarsınız diye anlatmak istedim. Destek seviyemiz sıfır yetmiş altı bölgesi arkadaşlar. O bölgeye düşerse ben bu sefer elliyi kadar beklemeyeceğim. sıfır yetmiş altı bölgesine kadar bir geri çekime gelirse o bölgeden Matic e, sepetime ekleyeceğim arkadaşlar. E, bunun dışında genel bir şöyle baktığımız zaman dominans endeksine altcoin'ler için böyle hafif hafif yavaş yavaş değil mi yukarı yönlü bir yönelmişiz e, dominans endeksine. Çok dikkat edilmesi gereken bir tablo mu? Bence değil. E, çünkü burada bir hacim de yok. Hani piyasalar hacimli bir şekilde işlem görüyorken dominans endeksi daha doğru veri verir bize. E, şu anda piyasalarda bir işlem yok. Şurada e, yirmi dört saatlik hacimlere baktığınız zaman yerler düşmüş durumda. Kimse de almıyor, kimse de satmıyor arkadaşlar. E, bu sebeple bir hacimsizlik söz konusu. Bu sebeple de dominans endeksindeki veri aslına bakarsanız çok çok önemli değil benim için ama hafiften yükselmeye çalıştığında söylemekte fayda var. E, birazcık altcoin'lerden daha şiddetli bir para çıkışı gelmiş. E, ama krize göre büyük krizde altcoin'lerde herhangi bir problem çekmemişiz arkadaşlar. Buradaki tablo bize bunu anlatıyor. Bakın burada tam F T X çöküşünden sonra bir kritik olay gerçekleşiyormuş. Yani tam altcoin'lerden para çıkıyormuş ama hemen onu e, tekrar aşağı yönelerek burada altcoin'lere tekrar bir para girişi olmuş. Bunun temel sebebi fiyatların diplerde olması arkadaşlar. İnatla piyasanın süründürülmesinin sebebi balinaların, kurumsalların malı topluyor olması. Bunun da farkına varmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bir sonraki sırada Chiliz var. Chiliz biraz daha sıcak bu dönemler. Yani momentuma sahip, içerisinde işlemler dönüyor. Bu sebeple de bir hareketlilik durumu söz konusu. E, hedef bölgemize gelmiş baktığınız zaman Chiliz. E, burada kimler hani bu kadar sabredip beklediler bilmiyorum. Burada Chiliz tarafında yazın Chiliz konuştuğumuz zaman bu bölgenin Chiliz'de bir hareketlilik sonucundaki ilk bölge olduğunu konuşmuştuk. Yaklaşık iki buçuk x kadar oradan yukarı uçmuş arkadaşlar. E, şu anda yine bu hat sıfır on yedi ile sıfır yirmi dört arasındaki şu görmüş olduğunuz dikdörtgen bölge Chiliz'de aslında e, piyasadaki şey bölgesi, kırılım bölgesi, kritik kırılım bölgesi.
Biz buranın kırıldığını ileriki günlerde görürsek burada sıfır kırk yedi olacak bir sonraki hedef. Evet, birazcık şaşırabilirsiniz. Hocam nasıl sıfır kırk yediye çıkacak birden, yani birden iki katına mı çıkacak fiyat diye. Ee, ama teknik tabloda direnç bölgesi orası gözüküyor. Buranın kırılımında piyasada birazcık arkamızda durursa sıfır kırk yediye kadar rahat bir şekilde yürümemiz hiç işten bile değil arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem bu yönde. Aynı zamanda biliyorsunuz bir Dünya Kupası var. Ee, bir de Chiliz tabii ki futbolla e, içli dışlı bir e, proje. Belki de en büyük e, futbol alanındaki blockchain projesi. Bu sebeple Chiliz tarafında bir hareketlilik, ondan dolayı da bir hareketlilik söz konusu oluyor olabilir. Böyle bir haber akışları var. E, Dünya Kupası var. Tabii bunu elbet ki bir noktada Chiliz değerlendirecektir arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Dünya Kupaları nadiren gerçekleşiyor. Böyle her gün, her ay gördüğümüz şeyler değil. Bu sebeple bu e, Dünya Kupası'nı güzel bir P R'a, marketinge çevirme şansları var. Bunu yarın bir gün gerçekleştirdiklerinde fiyatlarda sıçramalar görebilirsiniz. E, şimdiden sizlere uyarıda bulunmak istedim. Bunu da köşeye koyduk. Bir sonraki Reef. Reef tarafını çok sık istiyorsunuz benden. Sanırım kalanda bayağı bir kişi e, Reef tutuyor arkadaşlar. E, burada Reef tarafında söyleyebileceğim, az önce en başta bakmıştık ya F T M'ye. Aynı durum söz konusu burada da. E, burada bir destek mücadelesi veriyor. Kırıldı kırılacak, kırıldı kırılacak. Bu da kısa vadede ufak da olsa bir tehlikenin söz konusu olduğunu söylüyor bizlere. E, ama Reef de yine E, zamanında güzel yatırımlar toplamış, güzel seviyeleri gelmiş bir proje ve sizlerin de çok sevdiği bol sıfırlı projeler, projelerden. E, burada takip edebileceğimiz hedef konumları, yani direnç konumları sıfır nokta sıfır on iki bölgesi olabilir. Buradan oraya ne kadar yapıyormuş bakalım. E, yaklaşık olarak dört eksik bir hareket demek oluyor. otuz bir yirmi dörtten sıfır on iki doksan sekize kadar, sıfır nokta sıfır on iki doksan sekize kadar bir hareketten söz ediyor olabiliriz. E, son çıkışlarda ama dikkat edin, bu söylediklerim evet pozitif geliyor olabilir size ama şuradaki tablo hiç hoş değil arkadaşlar. Çok büyük bir çöküşten söz ediyoruz burada. E, muhtemelen bir haber kaynaklı bir durum söz konusu burada ya da ciddi bir yatırımcı, balina olabilir, kurumsal olabilir, bu coin'den çıkış yapmış anlamına geliyor buradaki tablo. Çok sert bir mumla düştüğünü ve bir türlü ayağa da kalkamadığını görüyoruz. Haber akışlarını bir kontrol etmek, etmekte, şöyle bir yoklamakta fayda var diye düşünüyorum. otuz bir yirmide destek bölgemiz, buranın kaybedilmemesi gerekiyor arkadaşlar e, Reef için. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Umarım e, beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir video. Yorumlar kısmında bu videonun yorumlarına tekrardan altcoin'lerinizi yazın. E, hepsini ben liste haline tutuyorum onların. Elimden geldiğince ve çoğunlukla hakim olduğum altcoin'leri sizlerle incelemeye devam ediyor olacağım. Akşamki videoda Bitcoin'e ve küresel piyasaları incelediğimiz önemli şeyler konuştuğumuz videoya, e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.